Yine en büyük sorunlarımızdan bir tanesi uzun süreli ekrana maruz kalmak. Yani bilgisayarın, tabletin, hatta telefonun önünde uzun zaman harcarsanız gözle ilgili bazı sorunlar yaşarsınız. Bunların başında yorgunluk geliyor. Özellikle yoğun ekrana bakanlarda öğleden sonra başlayıp akşama doğru artan göz ağrısı, baş ağrısı, göz yorgunluğu çeşitli şekillerde tanımlanan sorunlar, evet, uzun süreli ekrana bakmak nedeniyle oluyor. Bunun için bir kural geliştirilmiş, 20-20-20 kuralı. Bu 20 dakikada bir 20 saniye boyunca 20 fit, yani 6 metreden uzağa bakarak gözümüzü dinlendirmek için kullanılan bir şey. Evet, çok da pratik değil. Bunu yapamıyor olsanız bile hiç olmazsa 1 saat boyunca ekrana baktıktan sonra mümkünse 15 dakikaya kadar o sürede yine 6 metreden uzağa bakın. Hatta gözümüzün kuruması söz konusuysa gözünüzü kırpıştırın, esneyin, soğuk su çarpın, soğuk kompres yapın ama mutlaka ara verin ki ondan sonraki çalışmaya kendinizi hazır hissedin. Teşekkür ederim.